Selamünaleyküm arkadaşlar. otuz bir Aralık iki bin yirmi üç senenin son günü İzmir Güvercin Pazarı'ndan herkese günaydın, selamlar, saygılar. İlk bölüme geçiyorum arkadaşlar. Bugün öğleden sonra yayında biliyorsunuz. Şimdiden iyi seyirler. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Hünkârlarla başlayalım arkadaşlar. Yerli hünkârlar. Fiyatlarını yine soracağım arkadaşlar. Nedir abi ortalama fiyatları? Yavrular da yine takım fiyatları mı? Ana baba beş yüz arkadaşlar. Yavrular da üç yüz. Alttakiler de aynı mı abi ortalama aşağı yukarı? Değil mi? Anladım. Aynen. <laughs> Ay, bunlar daha güzelmiş bu. Gerçi hepsi güzel de.
Abi yavru postalar ne kadar? He? Yavru postalar. Yavru mı? Maviler ha. Aslan çamura
Yine devam edelim arkadaşlar hünkârlarla. Seninkiler nasıl abi fiyatlar?
Vallahi üç yüz lira, dört yüz lira satıyor.
üç yüz dört yüz değil mi?
Günaydın.
Günaydın abi.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın abi? Devam. İlacı almaya geldik. <laughs> Lahorlara ne diyorsun abi? Başkasının mı? He, anladım. Takım mı altı yüz abi? Tamam. Öbürlerinin cinsi ne abi? Hayır, sağ taraftakiler nasıl şunlar?
He, onlar Denizli Tokur.
Denizli ne dedin?
Tokur.
Tokur. Anladım.
Denizli azmanı olarak geçiyor.
Anladım. Denizli Tokur. Denizli azmanı.
Azmanı da güzel. Kalitelisi de güzel arkadaşlar ülkemizin kuşlarının. Onun için hepsini çekelim.
Evet abi.
Yine çok güzel bir tezgah arkadaşlar.
Arap kepti. Arap öldü. Vallahi.
Bak yemin ediyorum hepsinden en güzeli o.
Doğrudur. Ben de seni hani oyunu dedin diye aldım.
Ayıp ediyorsun ha. Bir de yanlış olmaz.
Yok abi öyle bir düşünüyorum zaten yok. Bir gün sonra öldü. Koy fark etmez. Teli mi? Ha, tele koydum kuş kapanı. Şöyle şunu sen yanlış tarafa doğru koy. Ne getirdin?
Ee, sana geldiğimizde ne geçiyor?
Misili var, bangolar var çok güzel. Misili iki yüz lira olur.
Mısır iki yüz.
Bangolardan takımı iki yüz lira olur. He?
Angalar takım üç yüz.
Ne yapıyorsun? Bak çocuklarda güzel bir oynak var istiyorsan.
İyi, senden ne haber?
Kardeşim selamünaleyküm abi, ne yapıyorsun?
Getir bana.
Eren şu sarıya bakalım.
Seçmeyen al, seçmeyen al, bedava, bedava, bedava.
Öyle bakma bana yani. Yani beni ayarlarımla oynama sabah sabah.
Dişi.
Dişi mi?
Ne? Taklacı.
Sazları ne abi?
Burada mı? Getir. Yakınsa getir. Şu.
Ne istiyorsun Eren abi?
O iki yüz lira.
Eren sana bir elli ateş edeyim.
Merhaba.
He?
Taşak geçme, bir elli ateş edelim ya.
Varsa elliye bir tane getir, erkek alayım ben aynısını.
Ben Rami'yim ha, sen beni tanıyorsun değil mi?
Ben de Erhan'ım ha, sen de beni tanıyorsun değil mi Rami?
Benim canımı sıkma ya.
Bak git hadi, benim canımı sıkma değilse.
Delikanlı gibi ama istiyorsun.
Vallahi iki yüz lira ya. Vallahi bak. Erkeğe de var burada.
Erhan abi kostümlere ne diyor?
Takım altı yüz lira.
Takım altı yüz.
Eren sana bir yüz ateş edeyim.
Kaç?
Bir adam bir yüz ateş. Eren.
Buyur atmayın.
Dişi vereyim mi? Dişi. Hesaplı.
Aşıyor abi.
Tamam ben yüz lira ver al. Ne diyeyim sana? yetmiş lira.
He?
yetmiş lira. Hesaplı bunlar, vereceğim geçeceğim.
Mavi dişi kaç para?
Kafa kuyruk mu? He. yüz lira dedim, iki yüz sabah sabah yüz lira.
Maviye yüz lira istiyor arkadaşlar.
Bir bakayım o kuşa ya. Erkeğin işini verdim onu.
Geleceğim abi. <laughs>
Demir gibi dişi. Güzel. Genç hayvan. Dinlenmiş ya.
Komplelere ne istiyorsun abi? bin beş yüz değil mi? bin beş yüz lira arkadaşlar. İlk bölüm abi. Aynen. <laughs> Oyun kuşlarıyla devam arkadaşlar. Tepeli maşallah. Doyalım arkadaşlar bu güzelliklere.
Abi kırmızı eşli beyaz.
Komplelere ne diyorsun abi? Siyahlar var ya.
Seçmeyen al, seçmeyen al, seçmeyen al, bedava.
iki yüz, yedi yüz. Tamam. İkisi yedi yüz arkadaşlar. Maşallah işlemeli işlemeli. Bu arada herkesin yeni yılı kutlu olsun arkadaşlar. İnşallah hepimiz için güzel bir yıl olur. Hazır aklımdayken <clears throat> unutmayayım.
Bir yere mi gittin? Tuvalet ihtiyacı
Kolay gelsin abi.
Merhaba abi. Nasılsın?
Sağ ol abi sen. <laughs> Allah iyilik versin.
Abi sen videolarını takip ediyorum ha.
Eyvallah abi. Eksik olma. Sağ olasın.
YouTube kanalı var abi.
Balinalar var arkadaşlar burada. Balinalara ne diyorsun abi?
iki yüz elli lira abi.
Takım değil mi? Takım iki yüz elli.
Abi nasılsın?
Sağ ol, sen ne haber? İyisin. Eyvallah, sağ olasın.
Niye açmıyor?
Gönderimin var mı abi?
Efendim abi?
Gönderim var mı?
Var abi.
Kargo.
Var abi.
Telefonunu söylesene.
sıfır beş yedi abi. Çift sıfır üç elli altı seksen sekiz.
İsim neydi abi?
Ahmet abi.
Ahmet abi. Balina isteyenler arkadaşlar sahiplenebilir.
Gelmedi mi daha?
Yok abi gelmedi. Kuşlar alacak götürecek herkes bize kalacak.
Eyvallah.
Vallahi benim değil. Ben Mısır'ı soruyorum diyor. yüz elli lira dedi duydum.
Postalara abi iki yüz istiyor arkadaşlar. Tane fiyatları. Maviler çok güzel ya. Kafa kuyruk. Bunlar nasıl abi? Yok yok. <laughs> Mavilere ne? beş yüz. beş yüz lira.
Abi geberdi hayvanlar öldü.
Oynaklarla devam arkadaşlar.
Evet abi, dönekler burada. Bu canlı kuşlar abi. Horoz sata sata tavuk sata sata fiyatı tavuk sata. Millet de o güvercin satamıyor senin kadar horoz satana kadar ya.
Oynaklar burada abi, zehir zehir bunlar, aman Allah'ım.
Kuş getirmedim ya, böyle bugün dolaşmaya geldik.
Son mohikanlar.
Almayacaksın. Abi kayalarda da bak güzel kuşlar var.
Oynaklar burada abi, zehirler burada.
Ortalama nasıl? Ortalama nasıl fiyatları? iki yüz iki yüz elli. iki yüz iki yüz elli.
Arkadaşlar birinci bölümün sonuna gelelim. İkinci bölüme geçelim.
Evet abi, oynaklar burada bir kümes.
Şimdiden iyi seyirler olsun.
Tekrar.
Görüşürüz arkadaşlar. Bu arada yine final bölümünü biraz uzun tutacağım arkadaşlar.
Oyuncular burada.
Herkesin hoşuna gitmiş. Devam edeceğim bu haftada. Bilginiz olsun. Cumartesi günü olacak o uzun bölümümüz. Görüşürüz arkadaşlar.